Kayıt.
Bu hayat çok zor. Ben birazcık geçmem lazım. Sen kimsin?
Kralla savaş yapmaya gidiyorum.
Evet, kral ben. Yarın, tamam mı?
Tamam.
Yarın aynen burada savaş yapacağız.
Tamam.
Sen kimi dövüyorsun oğlum? Niye insanları dövüyorsun?
Sen kimsin kralın işine karışıyorsun ha? Siz böyle çok dayak yersiniz, ben size söyleyeyim.
Ne olmuş? Abi. Gel bunları kaldıralım. Kalktın mı?
Nabzı durmuş.
Gel seni hastaneye götürelim.
Bunun nabzı durmuş.
Sen bunu hastaneye götür, ben bunu kaldırıp gelirim. Kalk kalk kalk. Kalk. Kalk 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 kalk. Hastane. Hadi hastaneye. Gel. Hastane. Ya bunlara ne olmuş ya? Kim bunlardan? Oh! Ah! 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 Sen ne yapıyorsun lan? Yapma.
Hayır.
Hayır, onu dövmemiz lazım. Seni geberteceğim.
Şimdi Büyümin gidiyor. Büyümin'de top. Übeydullah engelliyor. Hadi. Beşlik ve gol. Büyümin'den bir gol. Übeydullah 1. Übeydullah 0. Büyümin 1. Top Übeydullah'ta. Ciddi bir çatışma var ve korner.
Ne korner? Korner yok. Al geç.
Tamamdır.
Karara.
Hadi şu anda Bünyamin'de. Oo. Bünyamin gol! Bünyamin 2, Übeydullah 0.
Tamam mı?
Evet. Şimdi top Bünyamin'de. Top.
Oha hoca. Hoca.
Tamam. Fol. Bir fol.
Bünyamin. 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 Bünyamin.
Lütfen cross yapmayın. Evet, şu anda Bünyamin'de top. Bünyamin. Übeydullah Ökçetekin'den bir el. Ve bir penaltı. Şu anda Bünyamin'de penaltı kullanıyor ve gol! Bünyamin Çiçek 3, Übeydullah Ökçetekin.
Hoca kaçta bitiyor?
Kaçta mı bitiyor?
Aydın.
Hayır lan. Hayır lan sana. Hadi yukarıya çıkalım.
Hocam 5'ten mi bitecek?
Evet.
Tamamdır hocam.
Benyamin.
Başla.
Benyamin. Benyamin.
Ubeydullah da Ubeydullah gidiyor ve çıktı.
Çık lan. Çıksana. Hoca sarı kartı ver artık.
Sarı kart ceza sahasını geçti. Ceza sahası 3. çizgiydi. Hadi. Alın.
Benyamin. Benyamin.
Hadi. Top yeminde gidiyorlar. Ubeydullah fake yedi. Ve Bünyamin 5.
4 4. Hoca sen
O yanlışmış. 4. Ubeydullah Ökçetekin 0 ama.
Hayır lan. Bünyamin kazandı.
O top gitti çıktı ve.
4 1 hocam.
Hayır. Artık ben üstüme çıkardım.
Hayır, Bünyamin kazanacak.
Ubeydullah. Benyamin.
Hadi.
Benyamin. Benyamin.
Atın. Ve Bünyamin kazanıyor. Kazanan Bünyamin. Evet Bünyamin Çiçek ne seviyorsunuz?
Maç bayağı zorluydu. Rakip de o kadar zor değildi ama kolay da değildi.
Bu maç şikeydi.
Yalan söyleme.
Şu anda değişik bir kavga var. Çocuklar haberiniz olsun, yakında boks turnuvası da var.
Sen kimsin lan benim? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan?
Ya ben alacağım. Ah! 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 Tamam, kavga yok. Kozlarımızı maçta göstereceğiz. Şimdi sen elendin. Şimdiki maç siz ikiniz karşısında. Sus lan. Burada bitmiştir.
Ezik.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Turnuvanın ikinci yarısına. Ne yapın lan? <laughs> Ve gol Abdülkadir Çiçek 1-0 önde bulunmakta. Şimdi top Abdülsamet Çiçek'te. Abdülsamet Akaydın. Hadi Abdülsamet, Abdülsamet direkt vurmak yok. Hakem diyor ki direkt vurmak yok. Ve gol. Topu senden alıp vurdu.
Hayır, top zaten ondaydı.
Hayır, santradan vurmak var. Santradan başlayarak. Bakalım Abdülsamet çalım atıp gol atabilecek mi? Ve gol! Abdülkadir Çiçek kendi kalesine gol attı. Başladım. Direkt vuramazsınız Abdülkadir Çiçek, ben size söyleyeyim. Vay! Abdülkadir Çiçek, Abdülkadir Çiçek ve gol! Skor 3-1. Abdülkadir Çiçek önde. Top Abdülsamet Çiçek'te. Abdülsamet Çiçek, Abdülsamet Çiçek, Abdülkadir Çiçek geçemiyor.
Bakalım top Abdülsamet Çiçek'te. Ve gol! 3-2. Abdülkadir Çiçek başlatın buyurun. Abdülkadir Çiçek top aldı. Gol! 3-3 Abdülsamet Çiçek skoru eşitlemekte. Abdülkadir ve top dışarıda. Abdülkadir Çiçek, sizi sahanıza davet ediyoruz. Hayır. Devam. Devam, devam, devam. Gel şımarma. Devam, devam, devam. Taraftarlar lütfen şımarmasın. Top Abdülsamet'te ve top dışarı çıkıyor. Top Abdülkadir'de. Hadi. Abdülkadir Çiçek top aldı. Abdül faul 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 faul.
Kendisi düştü vallahi. Hayır faul ya.
Karar faul bulunmakta. Tamam, faulü tamı tamına buradan kullanacaksınız.
Oradan çıksınlar varken.
Ha, oradan çıkın çabuk, sizin yeriniz bu taraf. Taraftarlar sizi buraya alalım. Bekleyin bir saniye. Hemen buraya geçiyorum. Tamam, hemen vur bakalım. Tamam, bekle. 2-1 devam. Bakalım top Abdülkadir Çiçek. Abdülkadir Çiçek atamadı. Kendi kalesine gol olacak mı? Abdülkadir Çiçek vursa gol olabilir. Bakacağız. Bakalım vuracak mı? Vuramadı, karar taç. Karar hocam. Önüne kullanacak. Başladı.
Yanlış kaç.
Sen bir şey olmaz. Hadi başlat. Ve gol. 4-3 Abdülkadir Çiçek önde.
Abdülkadir. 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 Abdülkadir.
Top Abdülkadir dalsana. Ve skor 4-4. Uzatmalar olmadığı için direkt 5'te bitecek. Bakalım kim kazanacak. Tamam, oradan başlat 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 Abdülkadir Çiçek. Oradan elini alabiliyorsun. Gol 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 gol. 5-4 5-4 ve maç bitti. Evet arkadaşlar, 3. tura hoş geldiniz. Bu tur 3. ve 4.'leri belirleyecek. Bakalım kim kazanacak. Abdülkadir, Abdülkadir, top Ubeydullah'da, Ubeydullah, Ubeydullah vuramadı, Ubeydullah top Abdülkadir'de. Abdülkadir elini alabilir. Abdülkadir elini aldı. Devam. Top Abdülkadir'de. Abdülkadir hadi. Abdülkadir git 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 ve golünü at. Abdülkadir, Abdülkadir, Abdülkadir attı. Abdülkadir attı çalımını ve gol. Abdülkadir Çiçek 1-0 önde. Bile kalene kaç başlat kalene. Abdülkadir Çiçek 1-0 önde.
Hadi Ubeyla başlat. Top Ubeydulah'da. Ubeydullah gidiyor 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 Ubeydullah. Ubeydullah atamadı çalımı. Abdülkadir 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 mantıklı geçiyor. Top Abdülkadir'de. Abdülkadir güzel bir koz oynadı. Top Abdülkadir Abdülkadir. Abdülkadir geldi. Abdülkadir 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 ve Abdülkadir. Bakalım Abdülkadir ne yapacak? Abdülkadir yapamadı. Abdülkadir yapamadı, top Ubeydullah'da. Ubeydullah, Ubeydullah devam et. Ubeydullah gitse çalımını atsa gol. Ubeydullah git Ubeydullah, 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 Ubeydullah beşliğini attı. Abdülkadir tuttu. Ve gol. Skor 1-1. Top Abdülkadir'de. Abdülkadir Çiçek. Hadi başlat. Başlat Abdülkadir Çiçek. Abdülkadir Çiçek bakalım ne yapacak? Abdülkadir Çiçek. Hadi Abdülkadir Çiçek. Abdülkadir Çiçek ve golünü attı. Skor 2-1. Abdülkadir Çiçek önde. Hadi Ubeydullah Çiçek'in. Hadi Ubeydullah Çiçek'in. Ubeydullah Çiçek'in. Ubeydullah Çiçek'in çalımı atamadı. Ve gol 2-1 2-2. Abdülkadir Çiçek, Abdülkadir Çiçek gidiyor. Abdülkadir Çiçek, Abdülkadir Çiçek gitsin. Abdülkadir Çiçek, Abdülkadir. Hadi Abdülkadir. Abdülkadir Çiçek, Abdülkadir Çiçek, Abdülkadir Çiçek. Abdülkadir Çiçek bakalım ne yapacak Abdülkadir Çiçek. Hadi Abdülkadir Çiçek, Abdülkadir Çiçek bakalım ne yapacak Abdülkadir Çiçek. Abdülkadir Çiçek. Hızlı, zamanınız gidiyor. Hadi. Ve gol olmadı. Abdülkadir Çiçek skor hala 2-2. Ubella başlat. Ubella Öçtekin. Ubella Öçtekin. Ubella Öçtekin. Ubella Öçtekin çalımını attı ve gol değil, direkt. Abdülkadir Çiçek çalım yemiyor ve skor 3-2. Ubella Öçtekin 3-2 önde. Top Abdülkadir Çiçek'le. Top Abdülkadir Çiçek. Abdülkadir Çiçek. Hadi Abdülkadir Çiçek. Hadi. Bak beklemeyin. Ve skor 3-3. Abdülkadir Çiçek skoru eşitledi. Hadi Ubella Çiçek. Ubella Çiçek. Top Ubella Çiçek'in de Ubella Çiçek'in ve gol. Skor 4-3. Ubella Çiçek'in 1 4 3 önde. Abdülkadir Çiçek, Abdülkadir Çiçek, Abdülkadir Çiçek vuramadı. İkisinin arasında büyük bir mücadele. Ve gol Ubella Öçtekin 5-3 skoru yendi. Ubella Öçtekin, seni tebrik ediyoruz.
Evet. Top Absamet'te. Top Biyom'una geçti. Biyom'un ilerliyor. Absamet ve 1-0. Saniye 10, gol 1. Hadi başlayın. Evet, Absamet ilerliyor. Evet. Aset çalım attı. Atamadı. Ve çıktı. Çıkmamış. İşte çıktı. Taraftar lütfen onu bırakalım. Direğimizi bırakalım. Bir. Skor 1-0'dı. Hadi gidelim. Koşuyor Biyomin, koşuyor. Ve skor 2-1, 2-0. Biyomin Çiçek 1, Absamet Çiçek 0. Evet. Evet, Absamet Çiçek de gidemedi Absamet. Top Biyomin'e geldi. Biyomin oynuyor. O Biyomin atıyor mu? Ve 3-0. Biyomin önde. Ne düşünüyorsunuz?
Bence gayet iyi.
Evet. O beşlik. Gol. 3'e 1. Evet.
Elleme, elleme.
Şimdi. Evet, top yönünde ilerliyor ve gol! 4'e 1. Evet, top Absamet'te değil. Biyominde top eline aldı. Hadi. Biyomin ilerliyor. Biyomin ve gol! 5-1 kazananımız burada. Kaybedenimiz. Ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey düşünmüyorum.
Sen ne düşünüyorsun lan?
Ben kazandığımı düşünüyorum.
Tamam.